Sistem çalışmıyor değil mi arkadaşlar? Evet.
Ferda Ertürk, Nurettin Birlikte, Mustafa Yılmaz Aslan, Ali Karkı, Ahmet Zeki Ertürk, Alper Yağcı, Uğur Dağ, Ali Yakup, Mehmet Yıldırım, Faruk Göktürk, Cengiz Cenk, Hüseyin Duran,
Burada. Burada.
Burada.
Necati Çevik, Ceylan Morca, Burak Hikmet, Mesut Çelen, Ali Çalışkan, Hasan Ulusoy, Ahmet Muhammed Salim, Mevlüt Özaydın, İbrahim Kaynar, Arif Ateş, İsmail Ertürk, Veysel Kuteli, Doğan Kayış, Muhammed Umut Eroğlu, Gültekin Özdemir, Ali Altan.
Gelmiş, Vali vekilimizden gelmiş 3 adet gündem dışı teklif var. İlkini okuyorum.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na İlimiz Sağlık İlçesi tarafından yardımcı kaynak güneş enerji santrali kurulmak üzere yenilenebilir enerji dayanıklarına dayalı üretim tesis alanı güneş enerji santrali amaçlı olarak hazırlanan iki paftadan ibaret 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 6 paftadan ibaret 1/1000 ölçekli uygulama imar planı ve ekleri plan otomasyon sistemi üzerinden teklif 0302 3371 ve teklif 0370 1526 numaralı başvuru ile idaremize iletilmiştir. Söz konusu Nazım Uygulama İmar Planı, İdaremiz İmar Planı İnceleme Komisyonu tarafından incelenmiştir. E-Plan Otomasyon Sistemi tarafından nihai verilen plan işlem numarası, üzerine işlenen plan işlem numarasının verilecek meclis kararı içerisinde belirtilmesi gerekmektedir. Bu bağlamda söz konusu imar planı
1000 metrekare alanda tescil hali yapılması rüzgar enerji santrali kurulacakmış. Düzeltiyorum. Rüzgar enerji santrali tarafından güneş enerji santrali kurulacakmış. Yani şirketin adıymış. Kocatepe Rüzgar Enerji Santrali şirketi tarafından güneş enerji santrali kurulacak arkadaşlar. Bu gündem teklifin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilmesi gerekiyor. Söz almak isteyen var mı? Yok. İmar Komisyonu havalesini kabul edenler, etmeyenler oy.